Diamond Hotel. Festival Merkezi. Merhaba Nether. 2034 23 Eylül.
Bu haritadaki hiçbir bilgi doğru değil. Çok yoruldum harita okumaktan artık. Bu hataları kim yaptıysa benim düzeltmem gerekecek. Biraz dışarı çıkıp hava alacağım, yeter. Bir saate bunun başındayım. Saat bu kadar geçmiş ve hava çok kararmış. Dışarı çıkamam bu saatte.
Hadi bakalım param yatmış mı? Evet, sonunda maaşım yatmış. Artık para çekip burger yiyebilirim. Umarım burgercide sıra yoktur. Yok gibi gözüküyor. Sanırım yok. Evet, sıra yok ve çok boş. Para, evet param da yetiyor. Bir tane param arttı. Üst katta yemek istiyorum. Sanırım evet burada merdiven. Bu taraftan gitmem gerekiyor. Üst tarafta burgerimi yiyeceğim.
Yeni yapılacak olan evin temelleri atılıyor. Of, çok yoruldum. Bugün olmaz. Hayvanat bahçesine gelmek isterdim ama yatak daha cazip geliyor. Belki yarın karşıya açılan tarlaya da giderim. Evimin karşısında tarla açmak hiç mantıklı bir fikir değildi ama ziyaret edilebilir. Gece boyu rahat bir uyku. Umuyorum ki. Ah, evet, uykumu aldım gibi görünüyor. Ama uykum henüz açılmadı. Uykum açıldıktan sonra ne yapacağıma karar veririm. Sanırım dışarı çıkmak şu an için mantıklı bir fikir. Bu havuz kaç yıldır burada? Ya da bu ev kaç yıldır burada? Çok uzun zamandır bu havuzu kullanmıyorum. Etrafta da bir sakinlik var. Kullanma zamanı gelmiş gibi gözüküyor.
Neyse, kapıyı kapatıp artık karşıdaki tarlaya gitme vakti geldi. Çok geniş bir tarla ve içinde ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama çok büyük. Bu iksirleri satmak ne zamandan beri yasal? Sen bunları satmaya utanmıyor musun? İçinde ne olduğunu bile bilmiyoruz. Ne? İçinde bitkisel ürünler mi var? Tamam, peki o zaman. Arkadaş herkes de bana laf atıyor ya. İçinde ne olduğunu bilmediğim şeyi içmem. Ama burası çok büyük, evet. Burada ne kadar fazla yaban mersini var. Ben bunları 40 yıl boyunca eksem de bitsem de ne kendi karnımı doyuramayacak kadar az ne de kendi karnımı doyuracak kadar çok yaban mersini bulurum. Ne? Para mı? Hayvanları görmek için. Para mı veriyoruz cidden? Hayvanları görmek için para verecekmişiz yani. Hangi devir... Merhaba, merhaba, merhaba hanımefendi, evet. Hayvanları ben vermezdim şahsen. Evet, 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 evet. Tilkiler bile özgür değil ya. Yani bu ne ya? Sırf içeride iki tane kadın var diye illa para mı vermek zorundayız? Neymiş? Kişisel özgürlükmüş. Şşt, çocuk bana bak bakayım sen. Evet evet sen. Al şu parayı da cebine harçlık yap hadi. Ne demişler sonuçta? İyilik yap, denize at, deniz bilmezse ben bilirim. Sonuçta bugün de iyiliğimizi yaptık. Artık şu balıkları görmeye gidebiliriz. Çok övdüler ama balık yani. Ya bir tane gölün içine 10 tane balık atmışlar. Zaten ben ayda yılda bir tane balık yiyorum. Bu göldeki balıklarla ben aslında akşam yemeğimi sağlayabilirim. Olta serbest mi acaba? İçeride de cam var ama sanırım camın arkasındakilere dokunmak yasak. Tabelada tropikal balık yazıyor. Sanırım hamsiden daha pahalı bir balık ama bunlar biraz fazla küçük. Yani bunun derisini yüzdükten sonra yiyeceğim bir kısmı yok ki. İçi de zaten kemikle doludur. Bugün de dolandırıldık maalesef. Bu kadar fazla hayal kırıklığı yaşadıktan sonra ben burada duramam. Sanırım buradan gitmem gerekiyor. Ama yani ben buraya girmek için para verdim ve burası çok fazla küçük. Ben niye buraya girdim ki? İnsanlar eşekle, atla, koyunla neden beraber yaşasınlar ki? Niye aynı yere koyarsınız? Neyse, neredeydi bu çıkış ya? Daha otobüse yetişmem gerekiyordu. Yarım saattir otobüs bekliyorum. Pet market mi? Daha demin zaten ben hayvanat bahçesinden çıktım. Pet market ha?
Merhabalar, un kurdum için bir adet balık arıyorum. Mevcut mu? Nasıl mevcut değil? Sadece kedi ve köpek mi var? Yani illa kitaptan mı bakmam gerekiyor? Peki tamam. England Pet Shop olarak sizlere hizmet sağlamaktan mutluluk duyuyoruz. Mecburi bir eğitim anlayışımız yoktur. Köpeklerinizi bırakıp burada eğittire... Ne? Ya ben kedi ya da köpek almak istemiyorum. Un kurdum balık yemek istiyor ve ben balık almak istiyorum ya. Lepistes ya. İki tane çit atıyorsun, bir tane kedi atıyorsun, hayvan satıyorsun. Karlı bir iş ha. Neyse hadi hadi bugün de bendensiniz. Sandıkta buldum bir tane kemik. Dağ başını duman al. Ne? Sırf yukarıya çıkmak için Mira'yı yarım saat bekledim. Ray ben olsaydım zaten yarım saatte ben buraya tırmanırdım. Olsun, sonuçta bir araştırma merkezini ziyarete geldik. İlim ilim bilmektir, bilimi önce kendini bilmektir demiş ünlü şairlerimiz. Not: doğayı temiz tutun. Arkadaş bir kocaman küre var, buraya da iki tane giriş var. Kocaman yere sen niye iki tane giriş yaparsın ki? Neptün, Vetrün, Mars, ne? Dünya nerede? Dünya yok mu oldu yoksa? Yediğim Big Bang tavuk dürüm menüsünün burada ne işi var? Platenaryum ne? Teraryum mu? Yılanın teraryumdan mı kaçtı? Uzaya çıkmak gerçekten bu kadar kolaylaştı mı sadece bir kapıyla? İnanamıyorum. Oha, bilim gerçekten bu kadar ilerledi mi? Bir saatte trilyonlarca kilometre hıza ulaşıp uzaya mı çıktım? Etrafımda burası Kars? Kars lan burası. Memleketimi çok özlemişim be. Bu teknolojiyi geliştirenlere bahşiş vermemiz gerekiyor. Burası benim memleketim değil bu. Mavi, mavi toplarla ne işimiz var ki? Kars'ı açar mısınız yeri? Senarist Bey. Yukarıya çıkan var. Uzaya mı yollayacaksınız beni yani? Yukarı çıktığım zaman ne olabilir ki? Ben bu roketin içinde bir yarım saat uyurum vallahi. Daha da üstüne bir şey tanımam bak. Roket de beni bir yere de yollamazlar umarım. Yani sonuçta gösteriş. Ey sayın dinleyicilerim. Bugün akşam haberlerimizde buraya nasıl çıktığım ve bir dakika balkon konuşması bir yana ama bu kale ne? Bu kale sabah burada değildi. Buraya girebilir. Kimse bir şey demiyor. Sanırım girmem gerekiyor. Şansımı çok zorlamadan kapı kilitli değil. Kilitli değil ve bunlar kim? Bu kale, bu kafalar kim? Korkuyorum. Merhaba.
Tuhaf bir sandık. Sanırım kimse bir şey demiyor. Sanırım buraya girmek yasak değil. Burada bir oda var. Neyse. Kütüphane, gelişmiş bir kütüphane. Yatak odası. Niye burada kimse yok? Sakinliğin içinde bir kalabalık var ama anlayamıyorum. Neyse, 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 neyse. Çok büyük bir yer burası. Biraz fazla büyük, evet. Merhaba. Küçük Prens. Sanırım kralın oğlu. Yoksa böyle oturamazdı. Evet, araştırma merkezi çok güzel gözüküyor. Biraz fazla ihtişamlı. Bu demir tellerin arkasında bir at var. Yeşil bir at. Ama bu olamaz.